Çarpma, vazgeçtim. Vazgeç, çok korktum. <laughs> Çok korktum. Aa!
O zaman şeyini patlatıyorum.
Yapma. Yapma.
Patlattım.
Patlamadı. Lan ping işe yaradı.
Nasıl patladı?
Lan!
Deneyelim.
Dur! Gel şimdi, gel gel. Mermim yok.
Dur dur dur.
Aa! Mermim yok. Minigun mermim yok.
Ne oldu?
Mermi! Ne olursun. Ben nasıl geldim? Aa! Ne olur dur. Ne olur dur. Gel. Elon sen gelme. Aa! Elon öldü. Aa, ne oldu? Oğlum dayak yedim bir dakika. Aa! Gel gel. Azıcık canın kaldı, gel orada.
Bilmiyorum ki. Varsın. Tamam.
Yardım et, yardım et. Yardım et, öldüm. Geldim. Arkama biri fireball attı. Lan benim, <laughs> benim.
Tamam lan oğlum, korkma.
Kanka adam.
Ben meşale alayım elime, meşaleyle gezeyim bak. O zaman görebilirim bence önümü.
Bak orada Warden var. Ne yapıyor orada?
Atsam. Yok. Ee, tutunalım. Aa! Orada kaldım. Aa! Havada nasıl hareket etmeyeceğim?
Oğlum çok iyi.
Warden Clutch.
Valla.
Hadi.
Ha?
Burada kaldım.
Cino ne yaptın oğlum?
Ne yapacağım?
Bir şey yap.
Hayır. Erkeksi çığlıklar yirmi bir. <laughs> Elime meşale.
Gidersin kaldırırlar.